Tüm hamile dostlara merhaba. Gördüğünüz gibi ben her geçen gün daha santim santim genişlemeye devam ediyorum. Ee, bu programımızda yine uzmanlarımızın görüşlerine e, kulak vereceğiz. Sizi Dora'nın odasına götüreceğim. Çok öncelerde hiçbir şey yoktu odamızda. Odamız biraz biraz kıpırdanmaya başladı. Ve hastaneye giderken yanımıza neler götüreceğimiz konusunda da araştırdım. Ben aldım bir şeyler, sizlere de onları göstereceğim. Hadi hep birlikte bir onlara yavaş yavaş yolculuğa başlayalım. Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz pembeler, ben morlar içerisinde doğum yaklaştı, güp güp atıyor bu yürek. Korkuyorum, merak ediyorum. Bu yaşta sezaryen mi yapacağız?
Evet.
Normal doğum yapma şansım var mı? Ne yapacağız? Dora'ya nasıl kavuşacağım?
Hı hı. Şimdi isterseniz ben size bütün doğum şekillerini ve anestezileri anlatayım. Sonra da neyi seçeceğimize karar verelim. Ee, doğum iki çeşit. Bir vajinal doğum, bir de sezeryan. Ee, vajinal doğum anne ve bebek yönünden ayrı ayrı bakacak olursak, vajinal doğuma göre sezeryan bebek yönünden daha avantajlı.
Niye?
Yani çünkü sezeryanda bebeği olduğu gibi hemen çıkartıyoruz. Vajinal doğumda ise bebek doğum kanalından sizin sancılarınızla ve itmenizle yaklaşık bir on iki saatte geliyor aşağı kadar. Ama her ikisinde de sezeryanda bebek yönünden komplikasyon riski yok. Vajinal doğumda da bu risk yüzde bir civarındadır. Yani çok büyük bir risk yoktur. Ama yine de sezeryana göre biraz daha vardır. Ee, anne yönünden bakacak olursak tabii sezeryan sonuçta bir operasyon. Özellikle mesela birinci, ikinci, üçüncü sezeryan artık bugünün teknikleriyle rahatlıkla yapabiliyoruz. Eskiden hani hep bir deyiş vardır halk arasında, işte birinci sezeryan olsa ikinci olmak zorunda veya iki tane olursa üçüncü yapılmaz gibi. Bunlar yok artık. Yani ameliyat teknikleri çok ilerlediği için artık bir sezeryenden sonra normal doğum da yapabilirsiniz iyi bir takip altında.
Hmm.
Ya da birkaç sezeryanda olur ama sonuçta hepsi bir ameliyat. Vajinal doğum ise daha doğal bir olay. Yani e, annenin toparlanması açısından sezeryanda birkaç günde toparlanıyorsanız vajinal doğumda bu bir gün iki gün daha erken toparlanırsınız.
Öyle mi?
Tabii ama çok yok.
Ben sezaryanda daha çabuk toparlanıyorum.
Vajinal doğumda daha çok toparlanırsınız ama eskisi kadar büyük farklar yok aralarında. Yani eskiden sezeryanda bir hafta hastalar hastanede yatardı. Vajinal doğumda iki gün sonra çıkarlardı. Şimdi vajinal doğumda ertesi gün çıkıyorsunuz. Sezeryanda da bir sonraki gün çıkıyorsunuz.
İki gün hastanede kalacağım yani.
İki gün kalıyorsunuz sezeryan olduğunuzda. Evet. Ee, vajinal doğumun bir dezavantajı şu var.
Ee, biz ilk doğumlarda genelde yüzde doksan dokuz e, vajenin oradan bir ufak kesi yapıyoruz. Bebeğin rahat çıkması ve o dokunun yırtılmaması için. E, bunu yapmamıza rağmen bebek aşağıdan çıkarken sizin vücudunuzun altını tutan kas tabakasındaki kasların liflerinden oldukça götürüyor. Daha sonraki dönemlerde normal doğum, vajinal doğum yapanlarda sezeryana göre idrar kaçırma veya vajen sarkması riskleri biraz daha fazla.
Allah.
Bu da vajinal doğumun dezavantajları. Yani tabii düşünecek olursanız hani bebeğin en az bir on santim kafası, omuzları buradan çıktığını düşünecek olursanız o kaslarda tabii belirli bir zorlanma oluyor. Fakat yaşça yirmi beş otuz beş yaş arasında ilk doğumunu yapan, hele ki yirmi beş otuz yaş arasında ilk doğumunu yapanlarda biz hem hastane olarak hem de kendi pratiğimiz olarak tabii ki vajinal doğumu öneriyoruz, e, tavsiye ediyoruz. Ama bunlar için mutlaka önden bir pelvis muayenesi dediğimiz jinekolojik muayene ile kemik yapıya bakıyoruz ki bebek buradan rahat geçebilir mi diye. İki, vajinal kültürleri alıyoruz ki burada bir mikrop olmasın, bebek geçerken mikrop kapmasın diye.
Yani vakti zamanında doğursaydım diyorsunuz bana.
<laughs> Yok.
<laughs> otuz beşi geçirmeseydim.
Ama e, tabii yani daha ileri otuz beş yaşın üstünde e, tedavi gebelikleri olduğu zaman, çok kıymetli bebekler olduğu zaman sezeryen bebek açısından o yüzde bir riski bile almamak için biraz daha avantajlı hale geliyor.
<laughs> Yani biz son olarak sezaryanda gelmezse bu tabii önceden.
Evet, biz sezeryenle bu işi yapacağız. Evet. Yok, gelirse de yapabiliriz.
Peki. <laughs>
O bekler o çünkü hemen gelmez öyle. E, bunu mesela söyleyeyim, bütün hamileler için bu geçerli. Ben bütün hastalarıma söylüyorum. Hamileliğin son dönemlerinde hastaneye yetişmek için asla ve asla telaş etmeyin. Suyunuz gelirse en az yirmi dört saat vaktiniz var. Sancılarınız başlarsa en az altı, sekiz, on saat vaktiniz var. Bir tek hastaneye acil varılması gereken durum çok ciddi büyük miktarda kanama.
Hmm.
Şakır şakır bir kanama olursa o bebeğin eşiyle ilgili, onun ayrılmasıyla ilgili bir problem, o zaman acil yetişmek lazım bebek hayatiyeti yönünde.
Allah korusun.
Diğer durumlarda tam tersi, oturun, sakinleşin, çantanızı alın, rahat rahat arabanıza binin. İlk yapacağınız şey doktorunuzu aramak zaten. Onun dışında onun talimatları doğrultusunda rahat rahat hastaneye gelin. İsterseniz üç saatlik, dört saatlik yoldan bile rahatlıkla gelirsiniz.
Hmm.
Birinci doğum için bahsediyorum. Ama üç tane normal doğum yapmışsanız, vajinal doğum, dördüncüyü doğuruyorsanız koşun hastaneye.
Tabii o altmışıma falan tekabül ediyor <laughs> benim o kadar yaparsa. Peki epidural?
Şimdi anestezilere gelelim. Ee, doğumda mutlaka epidural, yani ağrısız doğum denen şey epidural anesteziyi öneriyoruz. Bu e, omur iliğin iç tarafına bulunduğu sıvıya bir e, anestezik madde veriliyor. Normal nefesinizi alıyorsunuz, bilinciniz yerinde fakat belden aşağısı uyuştuğu için hiçbir ağrı duymuyorsunuz. Doğumlarda çok yardımcı bize. Çünkü doğumlarda annelerin enerjisinin tükenmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi ağrının çok fazla olup ona dayanamaması. Halbuki ağrıyı kaldırdığınız zaman anne bizde çok iyi kooperasyon kurup rahatlıkla doğumunu yapıyor. Doğumda epidural çok geçerli.
Sezeryanda epidural ya da normal genel anestezi olabilir. Artık sezeryanlarımız on beş yirmi dakika sürüyor. Onun için tabii o kadar.
Bu kadar mı?
Ve anestezik maddeler de çok kısa etkililer. Yani hemen vücudunuzdan atılıyorlar. Ben bu sabah yaptım bir sezeryan mesela. Sezeryanı yaptım. Buraya geldim, bir iki hasta baktım. Hastamız yukarıya çıktı. Ee, ben bir, bir saat sonra gittiğimde bebeğini emziriyordu. Gülü oynaya, yüzünde makyajı, her şeyi yerli yerindeydi. Siz de öyle olacaksınız inşallah.
Hmm, süslü bir hasta benim gibi.
İster genel anestezi, ister epidural anestezi, her ikisine olur. Epidural ameliyat sırasında uyanıksınız. Bebek ilk çıkarttığımızda size bir gösteriyoruz. Ten teması oluyor. Fakat ondan sonra hafif gene bir uyku hali oluyor ki diğer işlemleri hissetmeyin diye. Yalnız biraz soğukkanlılık gerektiriyor.
Niye?
Çünkü önünüzde bir perde de olsa sonuçta karnınıza dokunulduğunu, içeride bir şeyler yapıldığını hissediyorsunuz. Ağrı duymuyorsunuz.
<laughs> Ay bak o bile tekmelemeye başladı.
Evet, yani e, benim yurt dışında çalıştığım senelerde mesela hanımlar orada tek başlarına çantalarıyla, kocaları bile olmadan doğuma geliyor.
<laughs> Biz şimdiden panik halindeyiz.
O kadar rahattırlar ki onlarla epidural kolay ama Türk hanımlarında epidural her zaman o kadar kolay olmuyor.
Aa. Benim kocam yanımda gelmeyecek ha. Buradan direkt <laughs> boşanmaya ondan sonra.
Bakalım mı?
Bakalım bu çok şuraya giriyor, kaburganın altına.
Ya artık iyice büyüdü, ayaklarını dayıyordur oraya ve oradan itiyordur. Onu itince de tamam, görelim bakalım.
Ayak gibi değil. Ya poposunu ya kafasını koyuyor. Kocaman bir şey var. Bir de reflüden.
Ha, reflünüze gelelim.
Of.
Evet. Şimdi reflü şöyle, e, normal hayatta birazcık reflüye yatkınlığınız varsa, mide asidiniz çoksa veya dışarı kaçırıyorsa, e, özellikle hamilelikte hem midenin üst kası, yani mideyi bir torba gibi düşünürseniz onun ağzını büzen bir kas var, o gevşiyor hamilelik hormonları nedeniyle.
Çok kötü.
İkincisi de bebek aşağıdan bastırınca midenin asit içeriği olduğu gibi yemek borusundan yukarı geliyor ve boğazınıza kadar çıkıyor. Onun için de çok ciddi yanmalar. Ne yapacaksınız?
Çok kötü.
Size verdiğim ilaçları kullanıyorsunuz. Bunun dışında yemek yedikten sonra en az bir saat süreyle eğilmeyeceksiniz ya da yatmayacaksınız.
Hı hı.
Dik duracaksınız. Bir de geceleri yatarken olmazsa artık arkanıza bir iki yastıkla idare edeceğiz. Sonlarına geldik, biraz daha dayanacağız.
Dayanıyoruz bakalım. Hadi bakalım.
Evet.
Kaç kilo Dora Bey?
Ee, üç buçuk civarında olduğunu düşünüyorum. Üç buçuktan yukarıya olacağını bekliyoruz. Ama bu ölçümlerde son dönemlerde üç yüz dört yüz gram aşağı yukarı oynar. Ama küçük bir bebek değil.
E, ortalama üç buçuk civarında, üç buçuk ile dört arası bir kiloda olacağını düşünüyorum.
yirmi üç kilo aldığıma göre kaç kilo veririm bir anda?
<laughs> Bir anda üç buçuk kilo bebek olsa bir buçuk kilo suyunuz olur, yarım kilo da e, plasenta olur. Yani beş beş buçuk kilo bir ilk etapta kayıp olur.
Beş buçuk. Ondan sonra şişlikler.
Sonra on beş yirmi gün içinde o şişlikler önce ayağa doğru toparlanacak. Ondan sonra da vücuttan atılacak.
İyi hadi yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Allah kurtarsın.
Hadi bakalım. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Biz akıllıca bir şey yapıp e, ablamların evinin karşısında <laughs> bir ev boşalmıştı ve oraya taşındık. Sevgili eniştem, yakışıklı eniştem ve güzel ablam bize yardım etmek üzere her zaman olduğu gibi şu an buradalar. Biz erkeklere talimatları vereceğiz. Gördüğünüz gibi kurbanlık koyuyor <laughs> onlar.
Rahat.
Da onlar da Dora'nın odasını yapacaklar. Zaten Mehmet her zaman için çok zevklidir eniştem diye söylemiyorum efendim.
Bozmayın sakın ha. <laughs>
Evet, pazartesi günü de diğer ablalarımız gelecek. Onlar da bir dolu süs eşyası hazırlamış Tuna ablam da.
Çocuk şaşıracak büyüyünce.
Evet, vallahi çok şanslı eniştelerinden, yeğenlerinden, ablalarından.
<laughs> Vallahi.
Biz size talimatları verelim. Ricalarımızı dile getirelim efendim. Buyurunuz siz.
Şurada bir deniz kızımız var. Sevgili babası deniz kızımızı şöyle dolaba koyabilirsin. Tamam.
O oraya.
Ondan sonra neredeydi bakayım?
Şurada Mickey ile matbaamız var.
Mikilerimiz var. Mehmetciğim sen de işe yara. <laughs> Sen de bu mikileri duvara koyarsın.
Çok emeği var. Çok çok uğraştı o.
Bunları nasıl yapacağız?
Arkasında şeyleri var, onları çıkartacaksınız.
Biz talimatları verelim, kahve içmeye gideceğiz.
Ne? Sonra sen. Bir de şu şey.
Ha, şuraya.
Nerede bizim Tümay Hanım'ın puzzle'ı var?
Evet, puzzle'ımız, puzzle'ımız var bir tane.
Nerede puzzle'ımız?
O puzzle'ımızı da şu karşı duvara.
Heh. İşte puzzle'ımızı. Bunu da Tümay yaptı gene sevgili oğluna.
Evet, on. Evet, bak deniz kızları koydum kızıma.
Deniz kızları.
Ay oğluma.
<laughs>
<laughs> Torpil yapıyorum, kızlarla doldur.
Bu iyi mi? Şöyle.
Evet, süper.
Güzel, çok güzel. Şahin, bunu da şeye koyarsın.
Çok güzel.
Şu komodinin üstünde.
Kaç tarafı?
Heh, karşı tarafa, ortasına yerleştirirsin, tamam mı?
Hadi size kolay gelsin canım.
Hadi.
Biz gidiyoruz kahve içmeye.
Biz gidiyoruz.
Bay bay.
Evet, yorulduk galiba ikimiz de içeridekiler.
Yorulduk vallahi. Ha?
İçeridekileri yoruyoruz şimdi.
Çok fazla bir şey yok canım, o kadar yorulmamışlardır erkekler de, sen de hemen yorulduk deme yani. Kıyamadın kocana bugün. <laughs>
Kıyam kıyam valla her şeyi yapıyor yavrum. İstediğini yapıyor.
Vallahi hayat müşterek yapmak lazım. Tek başına olmuyor biliyorsun hiçbir şey. <laughs> Çabuk ki.
Heyecanlı mısın teyzesi? Az kaldı.
Çok çok heyecanlıyım. Çok özledim onu daha şimdiden. Bir gelse de şöyle mıncık mıncık bir yoğursam onu diyorum. <laughs> Ama pek bana kalmayacak.
Eyvallah.
Evde olacak kalabalık. Hiç vallahi hangimize düşecek bilmiyorum.
Yok. Sonunda sana kalacak.
<laughs> Sonunda bana kalacak.
Karşı komşusun. Abla Dora şöyle yap. Abla Dora'ya ne yapacak?
Eyvah.
Ben Dorazan sesime durmadan abla abla. Sen de yeter ya, bana mı doğurdun?
Yeter, gidiyorum ben, tamam al.
Al oğlunu git diye.
<laughs>
Ay vallahi işte hayırlısıyla bir gelsin de inşallah.
İyi. Hadi gel bakalım. Kötü yapmışlarsa söktürürüm vallahi. <laughs>
Yok canım, zevklidir onlar. İyi yapmışlardır.
Yaparlar mı? Yaparlar yaparlar, doğru söylüyorsun.
Gidelim, sodamı da alayım.
Hadi teşekkür ederim kahve için, sağ olasın.
Afiyet olsun efendim.
Hadi gel bakalım. Ağır topçu.
Ah, takıldım. Tamam mı?
Dikkatli ol. Dikkat.
Nasıl olmuş Tules Hanım, siz daha tecrübelisiniz.
Çok güzel oldu vallahi, ne bileyim. Dora'nın odası Küntay'ın odasından daha güzel oldu. Biz Küntay'a bu kadar çok hazırlık yapmamıştık. <laughs>
E bir on altı sene sonra da yeni doğan birisi daha şanslı olacak valla.
Ha? Doğru söylüyorsun. Evet. Her şey birdenbire daha çok güzelleşiyor. Ee, çocuklara, annelere aksesuarlar fazlalaşıyor.
Çok.
Yani dediğin gibi. Yoruldunuz mu efendim?
Neyi alacaksın?
Yok, on- onun için feda olsun ya.
Babası.
Yorgunluk nedir ki?
Vay.
Vay. Siz eniştesi?
Fazla, bize fazla bir şey bırakmamışsınız ki her şeyi halletmişsiniz. Biz ufak tefek şeyler hallettik yani.
İyi.
Yok canım, herkesin burada çok emeği var.
Teşekkürler.
En son perdelerini de Ufuk teyzesi yaptı getirdi.
Hı hı.
Perdelerini bulmak için.
En son numaramız halı olacak herhalde.
Evet, halı.
Evet.
Yani şu yeşili tutturacağım.
Oo, onu maalesef.
<laughs> Ufuk diyor ki, Ufuk bütün mağazaları gezdim elimde bununla timsahla diyor.
Tümay'ın senin dediğin gibi çocuk yeşili ya çok sevecek ya da çok nefret edecek ama sever be, yeşil güzel renktir.
Ya da nefret et.
Allah iyi günlerde, sağlıkla, sıhhatle uyumasını, uyanmasını, gülmesini, ağlamasın.
İnşallah. E, ağlayacak annesi ağlamadan çocuk büyür mü?
Nasip etsin inşallah. Ağlamasın.
Karnının, karnının acıktığını sana ağlayarak anlatacak bir kere.
İyi gaz çıkarsın.
Bunu kabul et.
Gazsız bebek olsun.
Evet, gazsız bebek.
<laughs> İnşallah.
Kite Hanım, siz ne düşünüyorsunuz? Dora Bey gelecek buraya. Ha? Var mı bir düşünceniz?
Korkmuyorsun değil mi?
Ha? Sana da bir yatak kuralım buraya arzu edersen.
Yok, onun, onun, onun yeri burası değil.
Beraber yatarsınız.
Onun yeri senin yanın. Buraya köpek girmesi yasak. Büyüyene kadar maalesef girmeyecek. Değil mi kitap?
Evet, çok hoş olmuş gerçekten deniz kızlarımız falan da. Bir de halı bulduk mu? Halı yok, halı. Çocuk halısı yok. Şikayetçiyim. Sektördeki birçok şeyden <laughs> şikayetçiyim. Çocuklara halı yok, annelere pijama yok, <laughs> gecelik yok. <laughs> Erkeklere mavi, kadınlara pembe.
Var. Var. Var da sen renk aradığın için oluyor bütün bunlar.
E ama tabii bak.
Çok fazla renkli arıyorsun.
Ay şey ama yani e, şunu söylemek istiyorum. Gördüğünüz şeyi almak zorunda değilsiniz. Şimdi çok güzel olmuş. Yani bir modeli beğendiğiniz zaman istediğiniz renk yaptırabiliyorsunuz.
Evet.
Böyle aksesuarlarını farklı farklı size seçenekler sunuyorlar. O yüzden kendinizi kasmayın. Her fiyata uygun her şey var artık. Ee, bu mobilyacılar çarşısına falan gittiğinizde zaten belli bir sok- sokak bebeklere ayrılmış.
Evet, her şey var hakikaten.
Her şey var, kimse korkmasın bulamam diye. Onun başlığını oradan seçiyorsun. Kulpunu böyle olsun diyorsun. Yani kalıp kalmak zorunda değilsiniz. Bebeğinizin odasını kendiniz yaratabilirsiniz. Lütfen biraz hayal gücünüzü geliştirin. Tamam mı? Bulduğunuzu almayın. Hadi bakalım. Teşekkür ederiz Tules Hanım, Mehmet Bey.
Rica ederiz efendim.
Hiç elinizi üstümüzden eksik etmediniz. Şahin Bey, siz içeri. Dora'nın çantası hazırlanacak.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, bitmiyor iş. Kite Hanım siz de. Tıkır tıkır. Ah, dolandım. <laughs> Evet, artık gün yavaş yavaş yaklaştığı için hastaneye götürecek malzemelerimizi hazırlayalım kocacığım. Öncelikle bütün hamile arkadaşlara söylüyorum, ben suyu yanımdan eksik etmiyorum. Vücudunuzu asla susuz bırakmayın müsaadenizle. Evet, çantamız burada. Çok büyük bir bavula gerek yokmuş hamile arkadaşlardan öğrendiğim kadarıyla. İnternetten de her türlü bilgiyi bulabiliyoruz. Şimdi öncelikle diyorlar ki bizim için havlumuzu alıyoruz. Tamam mı?
Kim için? Bizim için.
Benim için özellikle, sen orada bir havludan kullan. Ben havlumu alırım.
E, pijama bulmakta ben gerçekten çok zorlandım. Çok rahatsız oldum. Çünkü çok az şey çalışıldığını düşünüyorum hamileler için. Çok tek tip modeller ya da vücudumuza yakışmayacak şeyler, modeller var. O yüzden çok pijama aradım. Şu pijamaya bayıldım. Çok güzel. Altı bildiğimiz gibi. Şimdi bizim üst bedenlerimiz zaten geniş olduğu için alt aşağıya doğru daraldığında biz çok komik duruma düşüyoruz. O yüzden biraz daha bol paçalı pijamaları yaparsanız, üretirseniz çok seviniriz açıkçası. Ee, pijamamızın üstü süper. Bayılıyorum ona. Şöyle baktığında bak annesiyle birlikte ne kadar güzel. Açar mısınız Şahin Bey şu fermuarı?
Onu ben...
Şuradaki fermuarı.
Ver bana onu.
Evet. Ee, o özel hamileler için hazırlanmış bir pijama. Fermuarını açtıktan sonra göstereceğiz size şimdi. Bakın şöyle oluyor. Şunu açıyorsunuz. Evet. Gördüğünüz gibi emzirmek üzere hazırlanmış bu pijamanın üstü. Gerçekten çok kullanışlı ama bayıldım. Son derece modern, son derece zevkli tasarlanmış pijama. E, fakat hastaneye giderken geceliği e, daha çok tavsiye ediyorlar. Özellikle sezeryanda. İşte sürekli pansumanınız vesaireniz için. Gecelik daha bulamadım. Az kaldı. Onu da bulacağım. Mavi terliklerimizi aldık ki maviyle uyum sağlasın. Mavi.
O terliklerin bir özelliği vardı, onu söylemen lazım.
<laughs> Oğluma mavi giydirme. Çoraplarımızı da hazırladık. Evet, bu e, sağ olsun e, terliği aldığımız arkadaş da yeni baba olmuş. Bir hafta olmuş. Dedi ki ben eşime altı kumaş kaplı terlik götürmedim. E, iyi ki de isabet olmuş. Çünkü çok sık tuvalete gittiğiniz için altı kumaş kaplı olanlar çabuk ıslanıyor. Kayma tehlikesi var. O yüzden altının özellikle güvenli olmasına bakın dedi. Lastiği e, tercih edin dedi. Evet, X large beden kilotlarımız, seksi kilotlarımız her zaman gösterdiğim gibi. Çoraplarımızı yedek alıyoruz arkadaşlar. Çok sık terliyoruz, temiz temiz gezelim diye. Ee, <laughs> sana kilot aldım. Bu kilotlarda e, bir kere kullanıyorsunuz. Ondan sonra atıyorsunuz. Bence oldukça kullanışlı. E, ilk lohusalıktan sonra. Sana bu arada pijama pijama hiçbir şey almadım. Sen bak başının çaresine.
Tamam.
Çünkü internette de babalar için bir şey <laughs> yazıyor kardeşim. Evet, hastane çıkışı aldık Dora'ya. Sizin zevkiniz bu. Neler varmış orada, okusana bana ters.
Battaniye, çıt çıtlı zıbın üstü, iç zıbın, zıbın altı, iki tane body, atlet, külot, bere, önlük ve eldiven var.
Güzel, çok güzel ama güzel, zevkli, beğendim. Şimdi bebeğimiz için burada internetten yazılı olanlar Ee, battaniyesini zaten götürüyoruz yanımızda. Bunu hastaneden çıkarken giyecek. Bebek arabası için ana kucağı. Onu aldık. Ee, başka ne? Havlusunu aldık ama orada gerekmeyecek sanıyorum. Daha başka alacaklarımız tabii ki bitmedi. Hiç de bitmiyor. Bitmeyecek de. Daha yeni başladı yani. Biberonuydu, biberonuydu. Onun haricinde yine alımıza. Bakın ya, bak çok güzel ama yani. Böyle altlığı, üstlüğü bir takım alıyoruz. En çok şu ara tabii salya daha akıtmaz da herhalde kusma musma tehlikesi olacağı için bol bol içlik götürüyoruz. Hamile olan arkadaşlarımdan bir tanesi şunu söyledi. Bu belden bağlamalar ilk daha anne olanlar için biraz zormuş. O yüzden
Evet, bağlama konusunda problem yaşanıyormuş onda.
şu yanları çıt çıtlı olup alttan geçirilebilecek olan içlikler daha rahat dedi. Bunlara herhalde <laughs> girer mi o ayaklar, girmez mi bilmiyorum ama yani inanılmaz güzel şeyler var. Bebek olası geliyor insanın. Tabii gördüğünüz gibi boks eldivenleri <laughs> şu an o ellerle bana iyi atıyor zaten yumrukları.
Burada da var.
İşte böyle birbirinden güzel şeyler götürüyoruz oğlumuz için. Bunları bilmiyorum nasıl kullanacağız daha. Ee, bunun çok özel bir anısı var. Özellikle Tules ablam için. Ne olur bunu giydirin dedi. Bu ta benim yeğenimden kalma. İnanılmaz güzel ve kaliteliymiş ki hiçbir şey olmamış. Ee, bunları da saklamakta fayda var. Her şeyi de atmayalım arkadaşlar. Etrafımızda ihtiyacı olan insanlara da veririz. Yalnız bu bazen internette benim aklımın almayacağı şeyler yazıyor. Mesela demiş ki e, sizi dinlendirip rahatlatacak kitap, dergi. Yani biz orada canımızın <laughs> derdine düşmüşken sanıyorum hiçbir hamile kitap okumaz. O yüzden bize vereceğiniz tavsiyelerde biraz daha e, net olursanız, daha gerekli şeyleri bize söylerseniz çok sevinirim. Eksiklerimizden bir tanesi sütyenimizi almadık. Nedeni de doğuma yaklaştıkça süt göğüste arttığı için en sona bırakıyorum. Onu ölçüsünü yanlış almayayım diye. Ee, bolca yanımızda pet götüreceğiz. Hastaneden zaten pet veriyorlarmış. Gerek anne için, bebeğin bezlerini de veriyorlarmış.
Evet, öyleymiş.
Ama yine biz götüreceğiz. Tabii ki göğüs uçlarında artık yavaş yavaş acıma ve kuruma hissi olacağı için mutlaka krem kullanın diyorlar. Krem almamız lazım.
Ee, daha alacaklarımızı daha sonra bakacağız. Şu anda şimdilik bu kadar. Çok az bir eksiğimiz kaldı. Çok devasa bavul zaten hazırlanmıyor. Gerekli, az ve öz. Değil mi?
Evet.
Gereksiz bir şey yanında taşıman hiçbir anlamı yok. Evet, söyleyeceğim başka bir şey yok herhalde aşkım.
Yok.
Şimdilik bu kadar. Her şeyimizi hazırlıyoruz. Azıcık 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 oradan buradan derken programı da bitirelim. Görüşmek üzere diyelim. Tüm annelere sağlıklı mutlu günler diliyorum. Eşleri ne yapıyorlar?
Yardımcı oluyorlar.
Kimler?
Kocalar.
Aferin. <laughs> Hoşça kalın.